Bu peynirlerimizi kendim yapıyorum.
Hı.
Tenekeye koydum bak, beş kilo bu.
Hı. Evet.
E, bunları da e, tenekeye koyacağım biraz daha olunca. Daha e, tamamlanmadı.
Hı.
E, böyle kendi elimle yapıyorum yani. Hijyenik olarak gayet e, iyi.
Şimdi Cennet, keçiler kendimizin.
Efendim. Aynen aynen kendimizin.
Bunların bakımı, sağımı sana ait.
Bana ait, evet. Aynen.
Bunların e, peynir yapımı sana ait.
Aynen. E, kendi ellerimle yapıyorum.
Tenekeliyoruz. E, tertemiz.
Hmm, Geçen yıl da yaptım. Gayet e, memnun kaldılar yani.
Aynı gene siparişler gelmiştir, değil mi?
Alan arkadaşlar. Siparişlerimiz geldi. Bu teneke e, sipariş yerine verilecek yani.
beş kilo mu bu?
Aynen beş kilo. E, oğlaklarımızı yeni ayırdık zaten. beş kilo da sipariş almıştık.
He.
Onu yerine verdik yani.
Hı hı.
Bu ikinci tenekemiz. Bunu da koyacağım. Artık bundan sonra peynire devam.
İnşallah. Peynire devam.
Aynen.
Kaç ay boyunca sağıyorsunuz keçileri? Peynir yapıyorsunuz?
Kaç ay boyunca? beş ay.
beş ay kadar sağılıyor değil mi bu keçiler?
Aynen. Aynen.
İnşallah şu anda peynirlerde bakın arkadaşlar şöyle gösterelim.
Hmm.
Tertemiz. Gelinimiz hamarat. Maşallah. Ellerine kollarına sağlık.
Teşekkür.
Değil mi? Ee, öyle öyle. Şimdi yiğidi öldür hakkını ver demişler. iki yüz elli liradan dedik değil mi kilosunu şu an için?
Aynen.
Bakın arkadaşlar şu anda piyasası böyle, yarın ne olur bilinmez.
Şu an için öyle. Aynen. Ee, aynen. Biraz daha zaman geçince pahalanabiliyor yani güz aylarına doğru.
Yani şu anda aynen duruma göre.
Aynen.
Evet arkadaşlar böyle beş kiloluk tenekede de isteyebilirsiniz. Kargo ile gönderim oluyor bunlar. Türkiye'nin her yerine e, elimizde olduğu sürece tertemiz ve hijyenik bir şekilde e, keçi peyniri almak isterseniz videomuza yorum e, atmanız ya da videomuzdaki telefon numarasını arayarak sipariş vermeniz yeterli olacak diyoruz. Değil mi Cennet?
Aynen. Aynen.
Arasınlar, siparişleri gönderelim.
İnşallah, inşallah.
Kendi ihtiyacımızı karşılayalım diye bir tane bir keçi aldık. Bir tane üç oldu, beş oldu derken şu an aynen baya bir <laughs> çoğaldılar yani.
Bu senede <laughs> şimdi elimizde üç tane anaç keçimiz vardı.
Yani iki tanesi üç, üç yaptı. Bir tanesi iki yaptı. Bir de tek yaptı.
He, tamam.
Tek tek yapanlar ikiz yapan geçen yılın oğlakları.
Bunların süt verimi nasıl amcaoğlu? Süt veriminden memnun musun?
Vallahi amcaoğlu ben çok memnunum süt veriminden. Yani günlük beş kilo.
Tanesinde.
Aynen. Yani anaçlardan, yani asıl anaçlardan.
Aynen. Evet.
Geçen yılın oğlakları dört, dörder kilo veriyor şu an.
Evet.
Yani sanıyorum hani ikinci, üçüncü olan da daha çok süt verimine geçeceklerine eminim.
Sen bundan günde bir kere mi sağım yapıyorsun e, yoksa sabah akşam?
Sabah akşam sayıyoruz.
Yani iki buçuk litre örneğin sabah geliyor, iki buçuk litre tanesinde.
Sabah akşam sağım yapıyoruz. Aynen. Aynen, aynen. Aynen. İşte günlük mesela iki kilo peynir alıyoruz bunlardan.
Her gün iki kilo yapıyorum diyorsun yani.
Tabii iki kilo peynir alıyoruz günlük.
Şu andaki peynirin kilosu da iki yüz elli liradan.
iki yüz elli üç yüz civarında peynir.
Aynen. dokuz tane oğlaktan e, damızlık olarak oğlak almak isteyen olursa bize irtibat numaranı, şimdi bu telefon numaranı buraya bırakacağım şimdi bu videoya.
Evet. Tamam.
Yardımcı olabilir misin?
Olabiliriz. Hatta bir tane de anaçlardan yani azaltmayı düşünüyorum. Çünkü diğer işlerimize baya bir mani oluyor keçi.
Evet. Aynen aynen.
Yani çoğaldıkça. Evet.
Evet, şu kabak olan arkadaşlar bakın gördünüz.
Evet.
Şu evet aşağıya inen keçiyi de verebiliriz diyorum.
Evet.
Amcaoğlu bunu almak isteyen ee, olursa bunun üç tane mi oğlağı var?
Evet. Aynen üç tane oğlan var.
Yani bunu oğlanla beraber mi satmayı düşünürsün?
Şimdi oğlanla, tabii oğlanla beraber de veririz ama tabii oğlanlar büyüdü artık.
Tek isteyen de mi olursa? Hı.
Sadece keçiye on beş lira istiyorum ben.
Sadece keçi on beş lira ama her gün e, beş litreyi öldürmemek şartıyla garanti veriyoruz.
Aynen. beş kiloya mayar. Tabii beş kilo çıkmazsa alsın gelsin parasını alsın benden geri adam.
Tamam. Peki oğlaklardan bir artı bir almak isterse, yani bir oğlak e, erkek bir oğlak da dişi alayım ben bunlardan damızlık yapayım kendime diyen olursa da oğlakların tanesine ne istiyoruz?
Tamam. Amcaoğlu böyle olursa on lira veririm ikisini.
İkisini değil mi?
Aynen.
Yani bir artı bir, bir erkek bir dişi on liradan da verebiliriz diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam amcaoğlu, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın amcaoğlu? İyisin inşallah.
Vallahi gördüğün gibi işte.
Ee, bugün de seni eski videolarımızdan tanıyanlar var değil mi?
Evet.
Ayva budama videosu çektik seninle. Birkaç tane üzüm bağlarında senin güzel videolar çektik.
Evet.
Çok da güzel izlemeler aldı.
Hı hı.
Ee, çok faydalı videolar çektik. Bugün de senin yanında ki
Vallahi çiftçiliğin her dalından <laughs> az az var yani, mücadele etmeye devam.
var değil mi? Hem hayvancılık hem şey. Amcaoğlu sen bu e, keçilerini ne zaman aldın? Niye aldın? Bir anlatırsan bize.
Ya biz kendi ihtiyacımızı karşılayalım diye bir tane bir keçi aldık. Bir tane üç oldu, beş oldu derken şu an aynen baya bir <laughs> çoğaldılar yani.
Bu senede <laughs> şimdi elimizde üç tane anaç keçimiz var değil mi?
E, evet.
üç tane anaç, dört anaç keçi pardon.
Pardon, dört tane.
dört anaç keçimiz var.
Evet.
Anaç keçilerimiz kaç tane oğlak yaptı amcaoğlu?
Şimdi dört anaçtan e, dokuz tane e, oğlak aldık.
Yani iki tanesi üç, üç yaptı. Bir tanesi iki yaptı. Bir de tek yaptı.
He, tamam.
Tek tek yapanlar ikiz yapan geçen yılın oğlakları. Yani daha ilk doğum yaptılar. Onlar öyle. E, yani önceki anaçlar onlar üç yüz yaptılar.
Yani bir sene önce doğmuş olan e, oğlaklar tekeye geldi.
Evet.
Bir tanesinde ikiz oğlak aldık.
Evet.
Biri tek diyorsun.
Evet.
İki tanesi de üç yüz üç yüz doğurdu.
Aynen. Aynen amcaoğlu.
Bunların süt verimi nasıl amcaoğlu? Süt veriminden memnun musun?
Vallahi amcaoğlu ben çok memnunum süt veriminden. Yani günlük beş kilo.
Tanesinde.
Aynen. Yani anaçlardan, yani asıl anaçlardan.
Aynen. Evet.
Geçen yılın oğlakları dört, dörder kilo veriyor şu an.
Evet.
Yani sanıyorum hani ikinci, üçüncü olan da daha çok süt verimine geçeceklerine eminim. Hani ilk oğlaklarında bile gayet iyi yani verimi.
Hı hı. Tamam. Yani şu, şunu söyleyeyim amcaoğlu. Mesela sen bundan günde bir kere mi sağım yapıyorsun? E, yoksa sabah akşam.
Sabah akşam sayıyoruz.
Yani iki buçuk litre örneğin sabah geliyor.
Sabah akşam sağım yapıyoruz. Aynen.
iki buçuk litre tanesinde.
Aynen, aynen. Aynen. Hatta bir tanesi altı kiloya kadar sağdığımız oldu.
E, bu da tabii bakımla, verimle alakalı değil mi?
Bakımla alakalı tabii ki, bakımla ala- alakalı. İşte hayvan yani gezecek, keçinin derdi o.
Keçiyi gezdirirsen
He, biraz gel, biz de çok fazla çıkaramıyoruz yani yüzde doksan tabii evde duruyor. Ama her şeye rağmen işte günlük mesela iki kilo peynir alıyoruz bunlardan.
her gün iki kilo yapıyorum diyorsun yani.
Tabii iki kilo peynir alıyoruz günlük.
Şu andaki peynirin kilosu da iki yüz elli liradan.
iki yüz elli üç yüz civarında peynir.
Aynen. Yani şeyine göre. Ee, yani bizim videomuzu izleyen, ben bu keçilerden senden peynir almak istiyorum diyen olursa peynir tedariği de olur değil mi?
Evet. Evet. Tabii ki olur. Çok fazla olmamak şartıyla hani tabii yetişemiyoruz.
Tabii yetişemiyorsun zaten değil mi? Talepler oluyor, isteyenler oluyor.
Yetişemiyoruz. Aynen. Aynen.
Amcaoğlu bu keçilerin bu sene dedik ya dokuz tane oğlağı var diye.
Evet.
dokuz tane oğlaktan e, damızlık olarak oğlak almak isteyen olursa bize irtibat numaranı, şimdi bu telefon numaranı buraya bırakacağım şimdi bu videoya.
Evet. Tamam.
Yardımcı olabilir misin?
Olabiliriz. Hatta bir tane de anaçlardan yani azaltmayı düşünüyorum. Çünkü diğer işlerimize baya bir mani oluyor keçi.
Evet. Aynen aynen.
Yani çoğaldıkça tabii bakımı yani biraz daha zorlaşıyor. Tabii oğlaklardan işte anaçlardan bir, birkaç tanesini satmak istiyorum yani.
Me Mesela anaçlardan hangisini amcaoğlu? Şöyle yavaş yavaş gidersek hangisini?
Şu boynuzsuz, boynuzsuz var bak.
Ha, ileride boynuzsuz var.
İleride aynı.
O senin ilk anaç mı yoksa e, ha.
Değil. Şu boynuzunun e, e, yavrusu o.
Heh, şu boynuzunun yavrusu olan şu arkadaki, evet şu kabak olan.
Evet. Evet. Evet.
Arkadaşlar bakın gördünüz.
Evet.
Şu evet aşağıya inen keçiyi de verebiliriz diyorsun.
Evet.
Amcaoğlu bunu almak isteyen e, olursa bunun üç tane mi oğlağı var?
Evet. Aynen üç tane oğlan var.
Yani bunu oğlanla beraber mi satmayı düşünürsün?
Şimdi oğlanla, tabii oğlanla beraber de veririz ama tabii oğlanlar büyüdü artık.
Tek isteyen de mi olursa? Hı. Tabii tabii.
Yani oğlanla beraber tabii ağır ağır gelir alana.
Biraz alana da ağır gelebilir. Bu keçiye ne istiyoruz amcaoğlu?
Ağır gelir.
Sadece keçiye on beş lira istiyorum ben.
Sadece keçi on beş lira ama her gün e, beş litreyi öldürmemek şartıyla garanti veriyoruz.
Aynen. beş kiloya mayar. Tabii beş kilo çıkmazsa alsın gelsin parasını alsın benden geri alır.
Tamam.
Sıkıntı yok yani.
Arkadaşlar bakın, yani mal burada. Ee, biz de buradayız. Bizim amacımız burada. Ee, hem üreticiye hem de e, mal almak isteyen, mal sahiplerinin, e, mal sahibi olmak isteyenlere de faydamız olsun diye bu videoları çekiyoruz. Damızlık kaliteli. Yani günde beş litre süt. Yani ne yapalım amcaoğlu, adam iki günde hem yoğurdunu hem de bir kilo peynir yapmış olur değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii.
Yani iki günde on litre süt sağsa hem bir kilo peynir yapar hem yoğurdunu yapar değil mi?
Aynen. Tabii. Bir, bir eve çok rahat bakar yani. Çok rahat bakar.
Yani ve de e, üç yüz doğurdu diyorsun değil mi buna?
üç yüz doğurdu.
Yani seneye de aynı şekilde bakımda da e, üç tane oğlak yapma olasılığı fazla.
Hı hı.
Genç bir hayvan.
Yani eşim aynen. Bunlarla eşim daha çok ilgileniyor.
Heh.
Şimdi hepsinin boğazında e, yani işaret var.
Anladım.
Hangisinin hanginin oğlanı ben de karıştırıyorum bazen.
He, rengi rengine yapmıştır.
Ha, rengi rengine işte işte anaçlara da yani koymuş bir, şey, bir birer tane şey.
Anladım. Tamam.
E, renk. Öyle öyle.
Yani kırmızı tasmalı olan anacın yavruları kırmızı tasmalı o şekilde işaret koymuş değil mi?
Aynen. Aynen aynen. Aynen. Aha, aha. Hepsi birbirine benziyor çünkü.
Şimdi evet. Peki oğlaklardan bir artı bir almak isterse, yani bir oğlak e, erkek bir oğlak da dişi alayım ben bunlardan damızlık yapayım kendime diyen olursa da oğlakların tanesine ne istiyoruz?
Tamam. Amcaoğlu böyle olursa on lira veririm ikisini.
İkisini değil mi?
Aynen.
Yani bir artı bir, bir erkek bir dişi on liradan da verebiliriz diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Yani seneye çok rahat.
Arkadaşlar. Hı.
Seneye çok rahat oğlaklar yani.
Yani şunu diyeyim amcaoğlu. Şu bak hangisi de o? Şu ilerideki kahverengi değil mi mesela?
Evet.
O geçen sene bunlar gibi oğlaktı.
Evet.
Şimdi e, doğum yaptı.
Bu yıl bu yıl doğum yaptı.
Bir de o şu. O şu aradaki değil mi?
Şuradaki beyaz, aynen bak o beyaz boynuzlu.
Bakın arkadaşlar şu kabak olanın arasındaki beyaz olan da geçen sene bunlar gibi oğlaktı.
Aynen böyleydi işte.
Bu sene e, ikiz oğlak doğurdu değil mi?
Hı hı.
İki tane oğlağı var. Ay bakın şu kırmızılar hatta bak. Onun tasması kırmızı, muhtemelen de şu kırmızılardır bak onun.
Şunlar olmasa lazım. Aynen.
Ha, aynen.
Şu kırmızı boğaz, bu boğazında var bak.
Aynen olabilir. Şu iki kırmızı da olabilir.
Hı hı. Bak üç tane amcaoğlu şunlar bak.
Aynen. Heh, bak şimdi bunların da e, dört kiloda aynı zamanda sütü var diyorsun. Yani dört beş kilo arasında. Değil mi bu keçinin?
Bu yıl ilk olana rağmen dört, dört kilo süt veriyor.
O, anladım anladım işte onu.
Ha bu tek bakılsa yani evde tek tek bakılsa daha fazla yani sütü artar.
Tabii. Tek. Tabii de ben de onu diyorum işte. Yani.
Şimdi bayağı bizim kalabalık yani oldular.
Tabii.
Bakımda zorlanıyoruz yani.
Yerimiz dar.
Aynen yerimiz de biraz sıkıntılı.
E zaten bizim kendimizin tarım işleri var değil mi? Bir sürü yani yaptığımız kirazcılık.
Tabii tabii bu bizim hobi gibi. Yani bunu biz yani hobi amaçlı aldık ama biz şeyi açtı artık yani hobiyi açtı artık.
Aynen. Ay, ay, değil mi? Bu artık bu sürüye dönüyor yani.
Aynen sürüye döndü.
Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi amacımız sizlere faydalı olmak. Ben evimde keçi bakacağım. Bir tane kurbanlığım çıkar. Bunun yanında peynirimi, yoğurdumu organik bir şekilde yerim diyorsanız, bir tane keçim olsun diyorsanız tek keçi De var elimizde. Ee, on beş dedik değil mi ona?
Aynen.
Tek keçi olursa on beş lira. Şu arkadaşlar bakın sağılır keçi. İlerideki kabak. Oğlaklardan bir artı bir. Bir dişi bir erkek e, alayım kendime. Hem tekelik yapayım hem de e, dişi oğlan olsun derseniz bakın seneye, geçen seneki şu keçimiz mesela e, bu oğlaklar gibi oğlakmış. Ama şimdi iki tane de yavrusu var. dört kilo süt veriyor. Yani bunların damarı kalite e, olarak güzel bir damar olduğu için de bakın bunun da annesi yanında. Bunu da geçen sene Maltız değil mi bu?
Bu, bunu Maltız bir tanesini Malt'ta çekmiştik.
Bu aynen. Bu aynen.
O da tek oldu.
Şimdi arkadaşlar e, buradaki keçinin bak şu ilerideki boynuzlu keçinin yavrusu değil mi bu damcolu? E, Saanen olmasına rağmen teke Maltız olunca Maltız'a dönmüş. E, bakın arkasındaki oğlağı da Maltız. Yani bu kırma bir oğlak. Kırma bir e, keçi.
Evet. Evet.
Ama süt verimi de bunun da gene değil mi amcaoğlu? Güzel.
Güzel güzel güzel. Yani yelesinden belli oluyor zaten amcaoğlu.
Aynen aynen.
Hani yelelerinden belli oluyor.
Aynen yani süt oranı fazla kaliteli keçi e, arkadaşlar o temiz tertemiz yani dediğimiz gibi eğer e, düşünürseniz bunlardan azalmak istiyor. O da yeri olmadığı için yani aslında keçilerden memnun olmadığı için değil. Bakın e, bir keçi sürü olmuş. Bu sene de ellemezsen seneye kırk tane olur. E, çok hızlı büyüyor.
Ayşe girme oraya. Gel aşağı.
Acısana.
Gel böyle.
Keçilerin bir tanesini bana verecek mi?
Vereceğim.
Hangisini vereceksin? Göster bakalım.
Ee, şuradaki sarıyı
Onu hemen ufak ola versen bana olur mu?
alır ikisini de veririm.
<laughs> Maşallah. Acısana sen bunları çobanlık yapıyor musun kızım?
Bu yapıyorum.
Süt de sağıyor musun sen?
Saramıyorum ama bazen yavaş yavaş sarabiliyorum.
Annen sağıyor değil mi hepsinde?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım bay bay yap bakalım. Evet arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için, kanalımıza abone desteği olduğunuz için çok ee, teşekkür ederiz. Yeni, daha güzel, daha yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.